Önceden biz spor yapmak yerine sokakta oyun oynuyorduk.
En çok da ailemin gururlu kişisi oldum.
Hayatım değiştiği için çok mutluyum. Kısaca hayatım değişti.
Ben milli sporcu olup dünyada Türkiye'yi temsil etmek istiyorum.
Ben spora gelmeseydim belki ben de evlenebilirdim yani.
Onlar kenarda köşede kalmış mahallelerin fakir kız çocukları. Şans yüzlerine gülmeseydi bugün şampiyonluktan şampiyonluğa koşmak ancak birer hayal olabilirdi onlar için belki. Ama o hayal gerçek oldu. Bir gün mahallelerine bir el uzandı, onlarca kız çocuğunun yaşamını yakaladı. Sümeyra'yı, Dilan'ı, Aylin'i çocuk gelin olmaktan kurtaran da o el oldu.
Mahalle aralarında çocuk oyunları oynarken kendilerini ringlerde buldular. Daha düne kadar hayal kurmanın ne demek olduğunu bilmeyen bu çocuklar şimdi uluslararası turnuvalarda maçları çıkıyor, milli sporcu olmanın hayallerini kuruyor. Mahallelerinde ise kazandıkları madalyalar günlerce konuşuluyor.
Hayatımda her şey değişti. En çok da ailemin gururlu kişisi oldum. Herkes tarafından gurur duyuyorum. Güzel bir şey şampiyon olmak.
Hayatım değiştiği için çok mutluyum. İyi ki başvurdum bu spora.
Önceden biz spor yapmak yerine sokakta oyun oynuyorduk. Aslında Murat Hoca sayesinde sokakta vakit geçirmek yerine buraya gelip spor yapıyoruz. Yani birçok şey değişti hayatımda.
Çin Çin ve Yeni Doğan, başkentin olaylarla anılan iki mahallesi. İşte bu mahallelerden çıkan çocuklar birçok spor dalında başarıdan başarıya koşuyor. Zor koşullarda nasıl şampiyon olunur onu gösteriyor. Dilan da o çocuklardan sadece biri.
Dilan Güneş on üç yaşında, geçen yıl Azerbaycan'da düzenlenen Dünya Capoeira turnuvasında dünyanın en iyisi oldu.
Spor hayatıma girdi. Sporda başarılı olduğumu anladım. Hayatımda her şey değişti. En çok da ailemin gururlu kişisi oldum. Ben milli sporcu olup dünyada Türkiye'yi temsil etmek istiyorum.
Dilan gibi bir diğer şampiyonsa Sümeyra, Tayland sporu olan Muay Thai'de dünya ikincisi oldu.
Belki ben de birer o çocuklar gibi birer e, bir gelin bile olabilirdim yani.
Aylin de Muay Thai'de İç Anadolu şampiyonu. Onun da hayali diğer arkadaşları gibi milli sporcu olmak.
Önceden biz spor yapmak yerine sokakta oyun oynuyorduk. Aslında Murat Hoca sayesinde sokakta vakit geçirmek yerine buraya gelip spor yapıyoruz. Yani birçok şey değişti hayatımda. Mesela benim yaşımdaki çok kişi evleniyor. Ama mesela ben spora gelmeseydim belki ben de evlenebilirdim yani.
Peki hedefin ne şu anda? Yeni hedefin var mı?
Evet, milli takıma girmek Muay Thai'da.
Evlatlarının değişen kaderi en çok ana yüreğini gurura boğuyor. Benim kızım şampiyon oldu derken boğazlarının düğümlenmesinin, gözlerinin dolmasının nedeni de bu.
Çok heyecanlıydım, telefonda konuşamadım, ağladım. Şaka yaptı, espri yaptı. Biliyor musun Ayşe Hanım dedi, kızın Azerbaycan'da ne yaptı? Evet, gitti dedi, Azerbaycan gibi bir yerde dünya şampiyonu oldu. Çok mutlu olmuştum. Ağladım, konuşamadım, babasına verdim.
Eğer o çocuğum da o spora gitmeseydi okumazdı, evde sokakta oynardı. Sokakta da oynayınca biraz boyu çıkınca isteyeni geliyor, evlendiriyorlar. Anne diyor, ben kendimi kurtaracağım diyor. Evlenip de ne yapacağım diyor. Evlenenleri görüyoruz diyor. Güçlü bire biz çok yani çocuklarımız kendi evimizde sanki biliyoruz. Çok güveniyoruz.
Çocukların hayatının seyrini değiştiren aslında bu spor salonları. Onlar bu salonlarda şampiyonluğa ilerliyor. Onları bu salonlarda buluşturan ise Güçko bir.
Güç Kobir yani Güç Koşullardaki Bireyler Federasyonu. Zor koşullarda yaşayan, Ankara'nın en ücra köşelerinde kimselerin hatırlamadığı mahallelerdeki bu çocukları sporla buluşturuyor. Capoeira, Muay Thai, yüzme, kickbox, masa tenisi ve dart gibi on üç branşta altı yüze yakın maddi durumu olmayan çocuğa ücretsiz eğitimler veriyor.
Güç Kobir'i biz e, imkanı kısıtlı çocuk, bire, e, genç ve bunların aile bireylerinin her türlü sosyal imkanlardan, aktivitelerden, spor aktivitelerinden yararlanabilmeleri için kurduk. Yani bizim amacımız bu çocukların toplumda dışlanan çocuklar e, olmak yerine toplumun içerisinde e, var olabileceklerini ispatladık bu çalışmalarımızda.
Ben de beden eğitimi ve spor öğretmeniyim. altı yaşından beri e, sporun içerisindeyim. Muay Thai'de Avrupa ve Dünya şampiyonu sporcuyum. Benim geçtiğim yolda çocukları bu hedefte e, yol gösterip bu uğurda e, çalışmalarını sağlıyoruz.
E, erken yaşta bu çocuklar, e, kız çocukları evlendiriliyorlar. Bunun da önüne geçmiş oluyoruz böylece. Çünkü bizim e, çocuklardan istediğimiz şey şu, e, okulda kalmaları, okumadı, okumadıkları sürece bu tür faaliyetlere almıyoruz biz çocukları.
Gönüllü olarak geldik, yani çocuklarla beraber e, spor yapıyoruz. Yani İngilizce, Almanca da öğretiyoruz yani hep beraber burada.
Her şey yeni benim için. Türkçe, ben Türkçe öğreniyorum ve çocuklara İngilizce öğretiyoruz, spor yapıyoruz.
Bir avuç cesur yürek binlerce yaşamı bir anda değiştirdi. Uzattıkları el binlerce kız çocuğuna bambaşka bir geleceğin kapılarını işte böyle araladı.
Hepsi günler sadece Türkçe yazdı, değil mi? Biz evet. İngilizcesini bulacağız bugün.